Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İmam Hatip altıncı sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. Sayfa yüz otuz sekiz, beşinci ünite birinci dersin alıştırmaları. Et-tedribat, alıştırmalar. Sil, eşleştirme yap. Beynel kelimeti, kelime ile daha vel mecmuateyni, kelime ile cemileri arasında, yani müfretle cemi arasında bir eşleştirme yap. Hemen bakıyoruz. Müslimun, Müslimat, Müslimun, Müslimetün, Müslimat, Mescidün, Mesacid, Cebelün, Cibal. Zaten bu eşleştirme yapılmış. Bunlar müfretleri, bunlar da bu müfretlerin cemileri, çoğulları. Evet, devam edelim. Sil beyne suveri, sil eşleştirme yap. Beyne suveri fotoğraflarla ve beynel mecmuateyni. Evet, şu fotoğraflarla şuradaki cümleleri ne yap? Grup arasında, cümle arasında bir eşleştirme yap. El Mescidül Haramu, Mescid-i Haram. Evet, Mescid-i Haram burası. El Kâbetü Şerifetü, Kabe-i Muazzama. Cebelün Nur, Gâr-ı Hira ve Hira mağarası. Evet. Mescid-i Haram bir, Kabe-i Muazzama iki, Nur Dağı üç ve burası da dört. Bu şekilde. Devam ediyoruz. Et-tedribat, alıştırmalar. Alıştırmalara devam ediyoruz. Üktüp yazni el cümelel atiyete, aşağıdaki cümleleri nereye? Tahte suvaril münasibeti, uygun fotoğrafların altına, leha, kendisi için uygun olan fotoğrafların altına aşağıdaki cümleleri yaz. Yusalli fil beyt, evde namaz kılıyor. Yakra'ul Kur'anel Kerim, Kur'an-ı Kerim okuyor. Yatufu havlel Ka'beti, Kabe'nin etrafında tavaf yapıyor. Yezurul methaf, müzeyi ziyaret ediyor. Evet. Şimdi burayı önce küçültelim biraz. Fotoğraflarla cümleleri bir arada görebilmek için.
Yusalli fil beyt. Evde namaz kılıyor. Burası. Buraya yazıyoruz. Yusalli fil beyt. Evde namaz kılıyor. İkincisi yakra'ul Kur'anel kerime. Kur'an-ı Kerim okuyor. Buraya getiriyoruz. Üç. Yetufu havlel Kâbeti. Kabe'yi ne yapıyor? Tavaf ediyor. Buraya getiriyoruz. Dört. Yezurul muthaf. Yezurul methaf. Cemisi metahif. Müzeyi ne yapıyor? Ziyaret ediyor. Onu da buraya yazıyoruz. Evet arkadaşlar, burası da bu şekilde. Şöyle geriye hatırlayacak olursak. Burada fotoğraflarla cümle arasında bir eşleştirme yapmıştık. Tekrar hatırlayalım. Mescid-i Haram burası. Kabe-i Muazzama, Kabe-i Şerife burası. Cebel-i Nur burası. Gâr-ı Hira'da burası. Evet, burada müfretle cemiler arasında bir eşleştirme yaptık. Tekrar hatırlayalım. Cebelün cibal, mescidün mesacid, müslimetün müslimat, müslimun müslimune. Burası da bu şekilde. Evet, şimdi dördüncü, beşinci ünitenin, İmam Hatip altıncı sınıf beşinci ünitenin birinci dersini bitirmiş olduk. Burada ikinci ders başlıyor. Biz şöyle geriye doğru bir müracaat yapalım. Müracaatun lima sebaka. Geçmişe bir müracaat yapalım. Evet, buradan başlamıştık bu videoyu. Şöyle geriye gittiğimizde burada ne var? Tekrar hatırlayalım. Ecib anil esileti hasebel hivari sabik. Veya biz şurayı yapalım. Burada boşluklar var. Çünkü buradaki boşluklar bir önceki şurayla alakalı. Burayı okumamız lazım. O da vaktimiz yetmez. Biz şuraya yapalım. Ekmilil feragatil atiyete, aşağıdaki boşlukları doldur. Nasıl? Müstamilen, kullanarak el kelimatilleti, ol bir kelimeler ki fil kaimeti, şu listedeki kelimeleri kullanarak aşağıdaki boşlukları tamamla. Kema fil misal, örnekteki gibi, örnekte olduğu gibi. Örnekten maksat burası. Burada boşluklar var. Bunlardan uygun olan ne yapacağız? Buraya yazacağız. Evet. Safera ne yaptı? Gitti. Yolculuk yaptı. Nereye? İlâ Mekketel mükerremeti. Mekke-i Mükerreme'ye gitti.
Evet, Mekketül Mükerremete fi Suudiyye. Mekke-i Mükerreme Suudi Arabistan'dadır veya bulunur demek için buraya ne getireceğiz? Teka'u. Mekketül Mükerremetü, Mekke-i Mükerreme bulunur. Nerede? Fi Suudiyeti, Suudi Arabistan'da bulunur. Aziz, Eşşerif ve Cebel. Evet. Zara getireceğiz buraya. Şuraya. Azizün, Aziz ziyaret etti. Eşşerife, şerif. Bunun başında ne olacak? El Kâbete şerifete, Kabe-i Muazzama'yı ziyaret etti. Daha ve Cebel en-Nur, Cebel-i Nur'u ziyaret etti. Vel mescid, bunu tamamlamak için el haram kelimesini getireceğiz. Mescid-ül Haram. Yasir ila Mekke'tel Mükerreme hâzihi sene. Yasir, biz bir kelime kaldı zaten. Bu sene Mekke-i Mükerreme'ye gidecek. Onu da buraya getiriyoruz. Yasir seyusafiru ila Mekke'tel Mükerremeti hâzihi seneti. Hâzihi senete. Yasir bu sene Mekke-i Mükerreme'ye gidecek. Evet arkadaşlar, bu boşluklarda böyle ne yapmış olduk? Hatırlamış olduk. Zaten bundan önceki videoda vakit yetmeyeceği için burayı hızlı bir şekilde yapmıştık. Şimdi iyi tevafuk oldu. Burayı tekrarlamış olduk. Evet arkadaşlar, İmam Hatip altıncı sınıf ders kitabının beşinci ünitesinin birinci dersini de bitirdik. Şimdi ikinci ve üçüncü derslere devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.